Bir varmış, bir yokmuş. Hayallerin gücüne inanan küçük bir çocuk varmış. Adı Atlas'mış. Atlas siyah saçları ve yeşil gözleriyle gökyüzüne bakarken hep büyük hayaller kurarmış. Ama en büyük hayali bir gün astronot olup Ay'a gitmekmiş. Bir gün evrene hayallerini anlatan bir yarışma yapılmış. Dünyanın her yerinden çocuklar hayal ettikleri keşifleri paylaşmış. Atlas'ın hayali o kadar büyülüymüş ki binlerce başvuru arasından seçilmiş. Ona bir şans verilmiş. Zorlu bir eğitimden geçip Ay'a yapılacak özel bir keşif görevine katılmak. Atlas eğitim kampına katıldığında onun için yepyeni bir dünya açılmış. Burada yerçekimsiz ortamda nasıl hareket edeceğini, uzayda nasıl yaşanacağını öğrenmiş. Zorlu eğitimler sırasında küçük bedenine büyük bir cesaret sığdırmış. Gökyüzünde yürüyormuş gibi hissettiren simülatörler Atlas'ın en sevdiği şey olmuş. 5 gün gelip çatmış, dev bir roket Atlas ve ekibini yıldızlara taşımak için hazırmış. Geri sayım başlamış. 10, 9, 8 derken roket bir ok gibi fırlamış gökyüzüne. Atlas dünyayı ilk kez uzaydan gördüğünde büyülenmiş. O mavi gezegen sanki bir masal diyarı gibi parlıyormuş. Ay'a vardıklarında Atlas heyecandan nefesini tutmuş. Yüzey o kadar sessiz ve büyüleyiciymiş ki adımlarının sesi bile sihirli geliyormuş. Atlas ay taşlarından örnekler toplamış ve küçük bir sera kurarak bitki yetiştirme denemesi yapmış. Bu Ay'da yaşam için önemli bir başlangıçmış. Parlayan bir taş keşfetmiş ve bu taşın çok güçlü bir enerji kaynağı olabileceğini anlamış. Görev tamamlanınca Atlas ve ekibi dünyaya dönmüş. Onları karşılayan insanlar kahramanları büyük bir coşkuyla selamlamış. Atlas'ın keşifleri bilim dünyasında yeni kapılar açmış. Parlayan taş enerji araştırmalarında çığır açacak bir buluş olmuş. Atlas'ın masalı hayal kurmanın ne kadar güçlü bir şey olduğunu herkese göstermiş ve Atlas gökyüzüne bakarak yeni hayaller kurmaya devam etmiş. Çünkü onun için her hayal bir masalın başlangıcıymış.